Başbakan Erdoğan küresel bir senaryonun figüranı, kanlı bir oyunun ve planın ileri karakolu olmayı benimsemiş ve içselleştirmiştir.
Irkçılık yaptınız, kavmiyetçilik yaptınız, kabilecilik yaptınız. Şeytani olan anlayışa hizmet ettiniz.
Başbakan Erdoğan kendinden geçmiş, gözünü hırs bürümüş ve akli melekeleri işlemez bir duruma gelmiştir.
Bu Bahçeli'nin aman yarabbim baştan aşağı tamamıyla ağzından salyalar akıyor.
Başbakan Erdoğan'ın uzun zaman öncesinden kabortası delinmiş, şanzımanı dağılmış, vidaları gevşemiş, aküsü bitmiş ve dümeni parçalanmıştır. Başbakan Erdoğan bal gibi, gün gibi, belgeli ve şahitli biçimde bir gün söylediklerini ertesi gün inkar eden güvenilmez, itibar edilmez bir siyaset cambazıdır.
Milliyetçiyim diyen M H P Genel Başkanı önce gitsin bu milletin edebinden nasiplensin, bu milletin adabını öğrensin.
Recep Tayyip Erdoğan aslında Türk tipi değil, Tayyip tipi başkanlık hayalleri kurmaktadır.
Sorsanız milliyetçi, Esed'in milliyetçisi, Pensilvanya'nın milliyetçisi, Kandil'in milliyetçisi, bir tek bu milletin milliyetçisi değil.
Bizde kıvırma yoktur, U dönüşü yoktur, çark yoktur.